Merhabalar, spiritüel sohbetlere hoş geldin. Bu sohbetimde çok sıkça sorulan bir soruya değineceğim. Bu da son zamanlarda bana şöyle bir soru geliyor. Toplu şifa olur mu hocam? Toplu uyumlama olur mu? İkisi arasındaki fark nedir? Bazı insanlar çok fazla toplu uyumlamadan bahsediyorlar ve hatta ben de o toplu uyumlamalardan birkaçını aldım ve diğer kalanlarını da almayı düşünüyorum. Ama size sormak istedim, toplu uyumlama diye bir şey var mı? Kafam çok karışık gerçekten diye soranlar var. Aslında bunu anlattım. Bunu bayağıdır bir anlatıyorum. Belki iki bin on dört on beşten beri bunu o kadar çok değindim ki e, gerek uyumlamalar grubumda olsun, gerek burada olsun bundan çok değindim. Reiki soruları yanıtlarında da buna değindim ama hala <laughs> onları dinlememiş olanlar ya da dikkatinden kaçmıştır, eyvallah. Bunu tek ayrı bir video yapmak istiyorum ki bundan sonra bu videoyu referans verebileyim ve böyle bir video videom var diyebileyim. Çünkü Reiki soruları arasında e, kaybolup gitmiş ya da ne diyeyim, e, yani o insan onun hepsini dinlemek, dinlemek istemiyor olabilir. Her neyse, bu soru önemli ve yanıtlayacağım dedim. Soru ne? Toplu uyumlama olur mu? Yanıtını hemen vereyim. Olmaz. Şimdi olsaydı zaten <laughs> ben de yapardım. Ben bilmiyor muydum toplu uyumlama yapmayı? dört bin tane uyumlamam var. Bu ülkede hani Tanju Hoca ile ben, benden daha fazla uyumlaması olan birisi yok. Toplu uyumlamada bana söylenilen şey, ben bunu şifacının rehberinde de yazmıştım galiba. İki uyumlama dahi, iki uyumlama dahi aynı anda yapılamıyor. Bunu Spatyom'dan öğrendim. Tamam. Toplu uyumlama yapılır diyenler var. Evet, doğru. Ama şöyle bir şey var. Bunu o kadar çok yapıyorlar ki hatta Facebook'ta <laughs> peynir ekmek gibi toplu uyumlama yapıyorlar. Hani böyle internetin başına geçiyorlar. Ben şimdi sizi iki yüz kişi, beş yüz kişi ne kadarsanız hepinizi şu uyumlama uyumlandı. Ama uyumlanmamış oluyorsun. Boş. Zaman kaybı. Bir de ondan sonra onu çalışıyorsun. Vakit kaybı. Bir de maddi bir şey ödediysen eyvahlar. Eyvahlar. Niye? Böyle bir şey yok çünkü. Toplu uyumlama yok. Bir daha söyleyeyim. Toplu uyumlama iki kişinin, üç kişinin, beş yüz kişinin aynı anda uyumlandığı, yakından olsun uzaktan olsun. Böyle bir şey, toplu uyumlama yok. Uyumlama nasıl yapılır? Birebir. Özel olarak. Yakından ya da uzaktan ama birebir olması lazım. Tamam? Hangi hoca olursa olsun sana derse ki ben seni beş altı kişiyle birlikte, iki kişiyle birlikte, on kişiyle birlikte, yani birebir olmayan bir sayı verirse O zaman diyeceksin ki hayır, ben bunu kabul etmiyorum. Çünkü zaten emek kaybı, zaman kaybı, değil mi? Gerek yok. Toplu uyumlama diye bir şey yok. Gelelim. Toplu şifa var mı? Toplu şifa var. Çünkü o bir uyumlama değil. Uzaktan senin yararın için normal bir şifa. Şifa ile uyumlamanın farkını hemen burada belirteyim. Uyumlama bir inisiyasyon işlemidir, el alma işlemidir. Reiki de bir uyumlamadır. Reiki çeşitleri de bir uyumlamadır. Hatta güçlendirmeler de bir uyumlamadır. Bunların hepsi uyumlama çeşitleri. Ama şifa e, sonradan çalışılmaz. Bir insan sana şifa yapar. Tamam. Hani mesela vardır Anadolu'da el almış insanlar. Bunlar şifa yapar. Ama sonradan sen onu çalışmıyorsun. O öyle bir şey. Hani elini koyduğu yerde ağrı geçen insanlar vardır. Bunu bilirsin yani. Anadolu'da vardır bunlar. Özellikle daha eski zamanlarda, şamanlarda da görülmüştür. Ondan sonra e, bazı özellikle daha çok kadınlarda olur. El alma işidir bu. Ondan sonra yerel yerlerde daha fazladır. Ama böyle bir şey vardır. Bunu duymuşsundur. Reiki de bunlardan bir tanesi. Toplu şifa yapılır. Bunda bir şey yok. Ama eğer toplu uyumlama, ben seni inisiye edeceğim ama toplu gerçekleşecek diyorsa, uyumlama yapacağım, toplu gerçekleşecek diyorsa <laughs> bu işler biraz yaş. Yani bilgi eksikliğinden olabilir, cahil olabilir ya da işine gelmiyor olabilir. <laughs> Bundan daha çok verim sağlıyor olabilir. Yani hani bir insan bir günde kaç tane uyumlama yapabilir? beş tane, altı tane. Hele bir saat sürüyorsa uyumlama, o zaman beş altı tane, yedi sekiz hadi. Daha ötesini yapamaz. Ama toplu uyumlamada istediği kadar uyumlama yapabildiği için eğer bundan küçük de olsa maddi bir karşılık görüyorsa toplu uyumlama var diyordur. Ama yok. Olsa söylerim. Hatta ve hatta olsa ben yaparım. <laughs> Hatta benim işime gelir çünkü o kadar uykusuz kalıyorum. Toplu uyumlama yaparım. Çok daha geri kalan zamanım bana kalır. Hepsini toplarım, aynı anda uyumlarım. Eyvallah. Geri kalan zamanda da ister uyurum, ister gezerim, değil mi? Ama öyle bir şey yok. Toplu uyumlama yok. Aklında kalacak şey ne? Toplu uyumlama diye bir şey olmaz. Olmaz. Bilgi iktidardır. Bilgi önemlidir. Bilgiyi öğrenmenin kendisi değerlidir. Reiki ile ilgili her şeyi çok kıymetli buluyorum. Ve Reiki ile ilgileniyorsan, bunlara meraklıysan evvela öğren. İyi birinden öğren. Sana bir şeyleri yutturmaya <laughs> çalışıyorlarsa yok öyle bir şey. Hoppala yani. <laughs> Sen toplu uyumlama gördüğün bir yerde sana böyle bir şey söylüyorlarsa yok öyle bir şeydi. Ya da bir şey deme, pek iyi günler, teşekkür ederim, ben sizi ararım de, eyvallah. Ama bu bilgiye sahip olursan bunu söyleyebilirsin. Bu bilgiye sahip olmazsan zaman geçer. Ya Tüh keşke bilseydim ben kaç uyumlamam toplu uyumlandım dersin. Kaç zamandır onlara çalışıyorum. Peki boşa mı gitti? Evet, boşa gitti. Peki ne olacak o zamanım? E, öyle bir uyumlama yok ki, toplu uyumlama. Tamam. Bu bilgi önemli bir şey. Sana katkı olsun. Bunların her biri spiritüalizmin değişik alanları. En yüksek frekansında yaşayıp en iyi insan versiyonuna ulaşmanı niyet ederek sevgilerimi sunuyorum güzel insan.